İlk çıktığında altından pahalısın ama bil ki gönlümün sultanısın. Beklerim seni aylar boyu, Tuzla ne güzel gidersin sen yeşil erik.
Ben bir çileğim, bahçelerde yetişirim. İlkbaharda doğarım, çocuklar beni çok sever. Rengim kırmızıdır, gözleri kamaştırır, bazen tatlıdır, bazen ekşidir. Yiyenleri mutlu ederim.
Bursa'nın şeftalisi, nasıl güzel yemesi, yazdır onun mevsimi. Sulu sulu şeftali.
Çiçek olur, açılırım, mercan gibi saçılırım. Hasta yemez, sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Benim ismim Ananas. Tropikal meyveyimdir. İnsanlar beni soya soya yerler. Çok sulu ve tatlı meyveyimdir.
En çok o yenilir. İçi kırmızı, dışı yeşil. Tadına doyum olmaz. Dilim dilim kesilir.
Adını Madara. Sağlık verir insana. Pek sevineyim, meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana, Kozan, dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Havuç diyorlar benim adıma. Bakmadın mı sen hala tadıma? Burun yaparlar kardem adama. Dünyada sekiz çeşitim var.
Meyveden söz edilince hemen akla elma gelir. Elma denilince Niğde'ye gidilir. Ben yeşil elmayım, çok tatlıyım.
Merhaba, ben üzüm. Bağım İzmir. Toprağım güzel Ege toprağı. Salkım salkım süsleriz vatanda her bir bağı.
Merhaba, benim adım Kiraz'dır. Rengim sarı ve kırmızıdır. Giresun ili ismini benden alır. Çiçeklerim yedi gün dalda kalır.
Merhaba, benim adım Greyfurt, altın top da denilir. Tadım acı da olsa şifa için yenilir.
Bursa'nın şeftalisi, kilodur bir tanesi. Nasıl güzel yemesi, tatlı sulu şeftali.
Anamur'da yetişirim, pek de çok sevilirim. Muzdur benim adım, her yerde gezinirim.